Değerli izleyiciler, yeni bir not defterinde tekrar birlikteyiz. Not defteri programında bildiğiniz gibi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin hayatından ve hayatının önemli e, bazı bölümlerinden ve bu hayatının önemli bölümlerinde eğer bazı şahıslar, bazı önemli şahsiyetler varsa bir manada onlardan da bahsetmeye gayret ediyorum. Bu programda da yine Bediüzzaman Hazretleri'nin hayatından bir döneme e, dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir hadiseye dikkatinizi çekmek istiyorum. bin dokuz yüz kırk üçteki Denizli hapsinden sonra Bediüzzaman Hazretleri e, mecburi ikamet olarak Emirdağ'da ikamete tabi tutuluyor. Nasıl ki Eskişehir hapsinden sonra sekiz sene Kastamonu'da mecburi ikamete tabi tutulduysa, Denizli hapsinden sonra da e, bu sefer Emirdağ'da mecburi ikamete tabi tutuluyor. Ve Bediüzzaman Hazretleri bin dokuz yüz kırk altı kırk yedi senelerinde e, Emirdağ'dayken genelde vakit namazlarını Emirdağ'ın çarşı içindeki camisine giderek kılarmış. Hatta seccadesini de götürüyor, seccadesini seriyor. Öğlen namazını diyelim ki kıldıysa ikindi namazına kadar orada evrad-ı ezkarla gene ibadetle meşgul oluyor. Okumalarını yapıyor. Ondan sonra belki akşama kadar, belki yatsı namazına kadar, ondan sonra kaldı eve tekrar geçiyor. Bediüzzaman Hazretleri bir gün yine Emirdağ'da cami avlusundayken orada bazı insanlar kendi aralarında, cami cemaatinde bazı insanlar kendi aralarında diyorlar ki acaba Bediüzzaman'ın bu sırtındaki cübbe acaba ne zamandan kalma? Bediüzzaman Hazretleri bunu duyuyor ve bunu duyunca onlara aynen şöyle diyor. Sırtımda gördüğünüz bu hırka tam yüz seneliktir ve Mevlana Halid-i Bağdadi'nin hediyesidir. Şimdi kıymetli izleyiciler, bu hırka, yani bu cübbe ve bir de sarık var. Bediüzzaman Hazretlerine Kastamonu'dayken intikal etmişti. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin bir e, müridi var. Onun torunu Asiye Hanım. O cübbe ve sarık Mevlana Halid Hazret, Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin müridinden torununa kalmış. Asiye Hanım'a, Asiye Hanım Kastamonu'da Bediüzzaman Hazretleri'nin Kastamonu'da olduğunu duyunca bu cübbe ve bu sarık bu zata layıktır diyerek Bediüzzaman Hazretleri'ne intikal ettiriyor.
Şimdi çok enteresan, normalde böyle bir intikal var ama Bediüzzaman Hazretleri Mevlana Halid-i Bağdadi'nin hediyesidir diyor bu cübbe. Burada da çok derin bir mana var. Bu tür hadiselere elbette ki rastlantı, tesadüf gözüyle bakamayız, bakamayız. Bunlar tevafuk. Yani o cübbe demek ki Bediüzzaman Hazretleri'ne intikal edecekti. Emaneten Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri o cübbeyi ve sarığı o müridine verdi. Ee, Şam'da, o zaman Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri Şam'daymış. Ve bu cübbe, bu sarık geldi Kastamonu'da Bediüzzaman Hazretlerine ulaştı. Şimdi kıymetli izleyiciler, Anadolu'ya baktığımız zaman Hacı Bayram-ı Veli'yi biliriz, Hacı Bektaş-ı Veli'yi biliriz, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'ni biliriz. Bir de Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri var. O da Kastamonu'da neşet etmiş. O da müthiş. Yani Kastamonu aslında, ki daha sonra ben Bediüzzaman Hazretleri'nin hayatına baktım. Bediüzzaman Hazretleri Darülhikmetül İslamiye'de bin dokuz yüz on sekiz yirmi iki yılları arasında Rusya esaretinden sonra Darülhikmetül İslamiye'deyken bir defasında Kastamonu'ya yolu düşüyor. Rahmetli babaannem bazen şöyle derdi, hiç çocuklukta hiç aklımdan çıkmaz, biz Halidiyiz derdi. Ben o zamana kadar hani böyle Halidilik, işte Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri ismini duymamıştım. Sonradan öğrendim ki aslında bunun iki manası var. Yani Anadolu'da hem Halid bin Velid'in soyundan gelenler var ki babaannem onlardan biriymiş. Çünkü onun dedesi, büyük dedesi, büyük, büyük dedesi hep böyle savaşçı insanlar. Osmanlı döneminde hep böyle paşa rütbesine sahip insanlar. Ama bir yandan da işte Halidilik denildiği zaman aslında Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin müntesipleri manasında e, böyle bir şey var Anadolu'da. Daha önceki programlarda biraz üzerinde e, durmuştum yine. E, Muhammed Küfrevi Hazretleri, efendim Alvarlı Efe Hazretleri, onlar da işte Nakşibendiliğin bu koluna intisap ediyorlar. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri kendisi e, Süleymaniye'de neşet ediyor, Irak'taki bugünkü Irak sınırları içerisinde. Ondan sonra e, bir Bediüzzaman Hazretleri'nin tıpkı birinci Said, ikinci Said dönemi gibi böyle bir arayış içine giriyor hayatının ikinci döneminde. Hacca gidiyor. Mekke'ye geldiğinde Kabe'de e, sırtı Kabe'ye dönük bir e, zat görüyor. Bunu içinden yadırgıyor böyle e, bu şekilde oturma tarzını. Ondan sonra e, o zat işte ona diyor ki hemen diyor e, öyle şey yapma diyor. E, Allah'ın diyor her şeyden makbul kıldığı e, insan kalbini her şeyden makbul kılmıştır. Yani bir, bir manada Kabe'nin bile üstündedir e, insanın mahiyeti. Dolayısıyla e, hemen zahire bakarak karar verme ve senin diyor aradığın mürşit Hindistan'dadır diyor bu zat. Bunun üzerine Hindistan'a gidiyor. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri hac dönüşü Orada işte İmam Rabbani Hazretleri'nin müntesiplerinden Şah Veliyullah Dihlevi Hazretlerine intisap ediyor. Zaten tarikat silsilesi öyle başlıyor. Nakşibendi e, tarikat silsilesi, Şah Nakşibend, oradan İmam Rabbani, Şah Veliyullah Dihlevi ve Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri. Enteresan bir şekilde Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri Bağdat'a, Şam'a, Bağdat'a dönünce, Irak'ın kuzeyine, Süleymaniye, Bağdat'a dönünce e, orada tıpkı Bediüzzaman Hazretleri'nin hayatında olduğu gibi böyle bir sürgüne maruz kalıyor. Süleymaniye'den Bağdat'a sürgün ediyorlar. Haset ve işte e, ne dersek diyelim. Ve ondan sonra gerçekten işte hem o bölgede hem Anadolu'da e, müntesiplerinin böyle çok yoğun bir şekilde, özellikle Osmanlı'nın da bu e, son önemli bir dönemidir. Bir tarafta doğuda İran, efendim diğer tarafta o bölgede de bir takım e, karışıklıklar başlamış ve böylece Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin müntesiplerinin gerçekten o dönemlerde çok mühim bir rol oynadığını görüyoruz. Zaten Anadolu'nun içlerine kadar da e, tekrar gelmişler. En önemli hususiyetlerinden bir tanesi onun da Bediüzzaman Hazretleri gibi siyasetten e, siyasette mesafeli ve uzak olması. Mesela bir talebesine gönderdiği bir mektup var. Sadece bir e, buradan bulabilirsem sadece o kısmı size okumak istiyorum. E, bizi sofralarına davet ettikleri zaman hususiyle böyle e, devleti idare edenler e, bundan imtina edilmesi, biz sadece dua ederiz devleti idare edenlere, onların istikamet üzere olmaları için, onun dışında bizim böyle siyasetle ve devlet idaresiyle işimiz olmaz şeklinde çok Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin e, müntesiplerine böyle çok sıkı tahşidatları olduğunu görüyoruz. Malumunuz Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'u ve Risale-i Nur Külliyatını e, tarif ederken, yani Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerine olan bu saygısı, zaten cübbesini ve sarığını emaneten tevarüs etmesi de onu gösteriyor. Aynı zamanda Risale-i Nur'un bir başka yerinde mesela denilse ki e, Ahmed-i Faruki Serhindi Hazretleri şurada neşet etmiş. İşte bir, ne kadar zor olursa olsun o seyahate gidilir. O manada mesela İmam Rabbani Hazretlerine olan muhabbetini de Risale-i Nur'un bir yerinde gene ifade ediyor. E, ama mesele şeye geldiği zaman, hani Risale-i Nur'la günümüzdeki işte tarikatlar meselesine geldiği zaman meşhur talebesi Hulusi Yahyagil'in ziyaretinde ifade ettiği gibi, kardeşim ben şeyh değilim, ben İmam Gazali, İmam Rabbani gibi bir imamım.
Daha sonra Risale-i Nur'un bir başka yerinde de bir manada Risale-i Nur'un on iki tarikatın bütün esaslarını mündemiç bir, bir, bir manada onların hülasası mahiyetinde olduğu. Ama eskiden belki tarikatların kırk senede aldırdığı mesafeyi bir insana Risale-i Nur'un çok kısa sürede o mesafeyi aldırdığı, yine Risale-i Nur Külliyatının bir yerinde geçtiği gibi iman ilminin eczaları diyor Bediüzzaman Hazretleri. Çok sık böyle belki e, bugüne kadar yine bir başka programlarda da bahsettim. Hep böyle söylüyoruz hani Bediüzzaman Hazretleri diyor ki işte e, Risale-i Nur Külliyatı bir manada on iki büyük tarikatın esaslarını havidir. O tarikatlar nedir diye hemen e, kısaca onları da sayayım. E, zaten Halidilik, Mevlana Halidi Bağdadi Hazretleri zaten Nakşibendi silsilesi içindeydi. Birincisi Nakşibendilik, Bahaeddin Nakşibend'den gelen, Buhara'dan gelen. İkincisi Ahmet Rufai Hazretlerinden gelen Rufaiye. Üçüncüsü Ahmet Bedevi Hazretlerine dayanan Bedeviye. Dördüncüsü İbrahim Desuki Hazretlerine dayanan Desukiye. Altıncısı Necmeddin Kübra'ya dayanan Kübreviye. Bu da Orta Asya'dan gelen Necmeddin Kübra. Ömer Halveti Hazretlerine dayanan Halvetiye. Sühreverdi Hazretlerine dayanan Sühreviye. Ahmet Yesevi Hazretlerine dayanan Yeseviye. Seyyid Saadettin Cibavi Hazretlerine dayanan Sadiye, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerine dayanan Mevleviye ve Hasan Şazeli Hazretlerine dayanan Şazeliye. Ee, bu on iki tarikatta da bunu kastediyoruz. Kıymetli izleyiciler, büyük zatların hayatlarında çok böyle önemli tevafuklar var. Dolayısıyla hani bazen söylüyoruz ya, ya böyle sürgünler yaşandı, Bediüzzaman Hazretleri'nin başına bunlar geldi, bunlar geldi. Ama işte görüyorsunuz kader planında, makro planda Bediüzzaman Hazretleri Kastamonu'dayken Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin cübbesi ve sarığı kendisine ulaşıyor. İşte böyle yani büyük zatların hayatlarına böyle bakmak lazım. Dolayısıyla işte o yüz senelik hırka, sırtında taşıdığı o yüz senelik hırka ki daha sonra biliyorsunuz e, Bediüzzaman Hazretleri'nin bu e, Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin cübbesi Hoca Efendi'ye intikal etti. Bediüzzaman Hazretleri zaman zaman talebelerini sevindirmek için Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin cübbesini onlara giydirirmiş. Mesela merhum Tahiri Mutlu'nun hayatında var. O anlatıyor, diyor ki ben İstanbul'da diyor e, Bediüzzaman Hazretleri'nin e, o zaman artık herhalde hiç elinde kalmamış, yokmuş. Belki de artık tükenmiş. İşaratül İcaz olabilir ya da Mesnevi Nuriye olabilir. Onun eski Arapça, Osmanlıca baskısını buluyor o kitaplardan bir tanesinin. Kastamonu'ya Bediüzzaman Hazretleri'ne getirince Bediüzzaman Hazretleri çok seviniyor. Artık kayboldu gözüyle bakmıştım ben bu esere diyor. Ve o zaman işte çıkarıp Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin bu cübbesini Tahiri Mutlu'ya ve orada bulunan talebelerine giydiriyor. Bunu yine Hoca Efendi'nin de bazen yaptığını biliyoruz. E, şu anda kendisinde bulunan Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin cübbesini bazı talebelerine bu şekilde giydirdiğini biliyoruz. Evet kıymetli izleyiciler, tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.
Yusuf Suresi tefsiri, yıllardır Hazreti Yusuf peygamberin sınandığı imtihanlarla sınanan güzel insanların yaralarına şifa olması dileğiyle yayımlandı. Kur'an'ın sihirli ufku Yusuf Suresi Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap w w w nokta süreyya kitap nokta com'da.